Evet arkadaşlar, DENYİL217 YouTube kanalına hoş geldiniz. Haber bir telefon şakası yapacağız arkadaşlar. Kendi telefonumdan bazı arkadaşlarımın numarasını aldım. Şöyle göstermeden bırakıyorum buraya. O numaraları başka birinin telinden arayacağım ve işleteceğim arkadaşlar. Şöyle tabletten açtığım şaka sesleriyle onları işleteceğim. Kesinlikle kurgu değil arkadaşlar. Hiçbirinin haberi yok. Şimdi ilk numarayla başlayalım. Yazıyorum numarayı. Bakalım, bu benim okuldan arkadaşım. Ama eski okuldan yani. İsmi de Ömer. Şimdi sesi çıkarmayalım. Başlayalım, deneyelim. Arıyoruz şu an. Çalıyor. Şöyle. Bakalım.
Alo.
Alo, iyi günler. Elektrik dağıtım şirketiniz Başkent Elektrik'ten arıyorum da.
İyi günler, buyurun.
Bugün binanızdaki sayaçları kontrol ettik. Görünen o ki dairenizin sayacıyla oynanmış. Müsaitseniz birkaç dakikanızı ayırabilir misiniz? Bakın anlaşılan sayacınızla oynanmış. Sayacın mührü kırık ve başka bir dairenin sayacına doğru da bir uzantı var.
Abi hadi yürüyün ya.
<laughs> Telefonu kapattı arkadaşlar. Bir daha arayacağız. Korkudan telefonu kapattı herhalde. Elektrikleri kaçacak bunların.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Telefonu kapattık. Gökten telefonu kapattı. Telefonu kökten kapattı şu an.
Alo, iyi günler. Alo, iyi günler.
En uzun kayıt süresine ulaştınız.
Evet, şu anda sesli mesaj yolladım ona, alo iyi günler diye. Evet, bunu geçiyoruz. Bu arkadaşımız biraz zaten korkak arkadaşlar. Kaçak sesini de duydu. Kendisi yok oldu şu anda. Yorumlarda gelecektir ama eminim. Şimdi diğer arkadaşımı arıyorum. Emirhan diye o da arkadaşlar. Onu arayalım. 537 numarayı söylemiyoruz. Bakalım bu ne yapacak? Buna internet şeyi mi yapsak? Çalıyor.
Alo. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Elektrik dağıtım şirketiniz Başkent Elektrik'ten arıyorum da. Bugün binanızdaki sayaçları kontrol ettik.
Nereden arıyorsunuz?
Görünen o ki dairenizin sayacıyla oynanmış. Müsaitseniz birkaç dakikanızı ayırabilir misiniz?
Nasıl, bir daha söyler misiniz?
Bakın anlaşılan sayacınızla oynanmış. Sayacın mührü kırık ve başka bir dairenin sayacına doğru da bir uzantı var. Yani kısacası kaçak bağlanmış. Komşunuzun elektriğinden kaçak kullanmıyorsunuz değil mi?
Kaçak mı bağlanmış? Hayır, nereden?
Yani benim bu durumu elektrik dağıtım şirketine iletmem gerekiyor.
Hangi?
Ama şimdiden söyleyeyim, eğer sayaçla oynanmışsa anında elektriği keserler.
Bir dakika ben, bir dakika.
Elektrik kesintisi olur dairede.
Bir dakika, babama veriyorum, bir dakika.
Rapora eklememi istediğiniz başka bir şey var mı? Ekleyip gönderiyorum. Ne olursa olsun kullandığınız şeyin parasını ödemek zorundasın.
Alo. Alo. Hani şey, bir şey yapıyor mu kimse bu?
<laughs> Evet arkadaşlar, telefonu babasına verdi arkadaşım. Babama veriyorum, babamla konuş dedi. Biz durumu daha sonra ona kendisine haber vereceğim. Kendi telefonumdan ona mesaj atacağım arkadaşlar. Kendisi babasına verdi arkadaşlar. İnanamıyorum şu anda. Ben de biraz kötü oldum. Efendim? Evet arkadaşlar, kameraman diyor ki hemen haber ver. <laughs> Bayağı korkmuşlar çünkü ailesi. O yüzden haber verdik. O yüzden durdurmak zorunda kaldık. Şimdi diğer arkadaşımıza geçelim. Bakalım bunlar nasıl bir tepki verecek. Bunun ismi de Cengiz arkadaşlar. Bu Cengiz biraz daha zeki. Bakalım anlayacak mı? Evet, çaldırıyoruz. Evet, çalıyor.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Meşgule attı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar meşgule çalıyor.
Alo, iyi günler.
Turkcell Tekniker servisini kullandığınız için.
Elektrik dağıtım şirketiniz Başkent.
Ya hayır. Yanlış anlaştım arkadaşlar. O sesli mesaj gönderiyormuş. Ben de açtığını zannettim. Meğerse açmamış. Şimdi arkadaşlar videoyu birazcık durduracağım. Diğer arkadaşlarımızın numarasını yazacağım buraya. Ondan sonra devam edip arayacağız onları arkadaşlar. Durduralım. O arkadaş geri dönmedi bize. Şimdi bir YouTuber arayacağız. Onu işleteceğiz. MKD YouTube kanalı var kendisinin de. Onu arıyoruz şu anda. Buna da Wi-Fi interneti niye çalıyorsun diyeceğiz.
Alo.
Alo.
Alo, buyurun.
Merhaba. Ben sizin bir komşunuzum. Ve tekrar benim Wi-Fi ağıma bağlı olduğunuzu görüyorum. Benim Wi-Fi bağlantısını keser misiniz lütfen?
Ben şu an orada yokum.
Sorun sadece benim Wi-Fi sinyalimi çalmak değil. Aynı zamanda çok fazla film indiriyorsunuz. Bu da benim internetimi çok yavaşlatıyor. Şunu yapmaktan vazgeçin lütfen, tamam mı?
Pardon abi, siz nerede oturuyorsunuz? Siz nerede oturuyorsunuz?
Her neyse kardeşim, seninle tartışmak istemiyorum.
Benim evimde kendi internetim var bir.
Ama kendi faturalarımı ödemek için çalışıyorum ben.
Sen nerede oturuyorsun lan?
Bu yüzden bir iş bul ve kendi Wi-Fi'ni öde.
Boş konuşma, beni bir daha tutma, senin ağzına sıçarım ha. Alo.
Hadi ama kardeşim, benimle oyun oynamayın lütfen ya. Ne olduğunu biliyorsun.
Ne ya? Sen ne konu nedir anlat bana.
Bu ülkenin iyi olmamasının sebebi sensin kardeşim.
Konu nedir anlat bana.
Büyük bir yüzüm var, bunu biliyor muydun?
Ne? Ya ne diyorsun amına koyayım? Kapat lan. Yarrağım.
Mert. Kapattım. <laughs> Kapattı arkadaşlar. Dinlemeden kapattı. <laughs> Kapattı. Diğer arkadaşımız arkadaşlar yazmış ki hiç utanmıyor musun milleti işletmeye? Ben ona hemen söyleyeyim kim kendim olduğumu. Şimdi haber vereyim de korkmasın. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar <laughs> gerçekten çok eğlenceli sürüyor. <laughs> Tamam. Şimdi onu yaptık. Şimdi diğer arkadaşımıza geçelim. Bu da Sidar K. Bu da kuzenim oluyor. 0500 051 46. Hemen arıyorum. Bakalım bu nasıl bir tepki verecek, çok merak ediyorum.
Numara kullanılmamaktadır.
Aa, kullanılmıyormuş numarası. Direkt diğerine geçiyoruz o zaman. Direkt arayayım, zaman kaybı yapmayalım. Bakalım o nasıl tepki verecek. Bu da kuzenim. Bunun adı da Yunus. Bakalım Yunus nasıl bir tepki verecek. Bu <laughs> bayağı korkacak çünkü. Bakalım kaçak elektrik şakası yapacağız buna. Bakalım açarsa son kişimiz bu olacak. Evet. Bahsettiğim kişi Ali. Bakalım açacak mı? Çalıyor şu an. Hala açmadı. Çalıyor ama açmıyor.
Açmadı. Bu da açmadı arkadaşlar. Son olarak babaannemi arayacağım ve kaçak elektrik olduğunu söyleyeceğim. Bakalım kendisi nasıl bir tepki verecek. Bakalım <laughs> bayağı bir
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor.
Başka bir kişiyle görüşüyormuş şansımıza ya.
Nani?
O zaman ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz. Onun şey bitince yine geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, babaannem açmadı telefonu. O yüzden son olarak başka bir arkadaşımı arayacağım ve videoyu bitireceğim. Arayalım bakalım açacak mı? Kendi numaram olmadığı için açmıyorlar. Yoksa kendi numaram olsa açarlar da.
Efendim?
Alo.
Alo. Efendim?
Merhaba. Ben sizin bir komşunuzum. Ve tekrar benim Wi-Fi ağıma bağlı olduğunuzu görüyorum.
Anlamadım.
Benim Wi-Fi bağlantısını keser misiniz lütfen? Sorun sadece benim Wi-Fi sinyalimi çalmak değil. Aynı zamanda çok fazla film indiriyorsunuz. Bu da benim internetimi çok yavaşlatıyor. Şunu yapmaktan vazgeçin lütfen, tamam mı?
Tamam.
Her neyse kardeşim, seninle tartışmak istemiyorum. Ama kendi faturalarımı ödemek için çalışıyorum ben.
Anladım.
Bu yüzden bir iş bul ve kendi Wi-Fi'ni öde.
Tamam.
Hadi ama kardeşim, benimle oyun oynamayın lütfen ya. Ne olduğunu biliyorsun. Bu...
Ulan sivri zeka seni.
Kimsin lan?
Bakalım dur, ne sana kendimi nasıl tanıtabilirim? Ümraniye Anadolu İmam Hatip.
3, 2, 1, go.
Aa, hangi sınıfım lan ben?
3.
12 R'ydi herhalde.
Biraz daha ayrıntı vermem lazım.
12 R sınıfından Masum Gümüş.
Oo, Mahsun ne yapıyorsun lan?
Tanıyamadım ulan, sesimi de tanımıyor.
Sesin çok değişmiş lan.
Valla kanka seninki de değişik geliyor da bilmiyorum, benimki o kadar değişik geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum.
Şimdi çıkarabildim ha. Ya sen bizim şeyi nasıl oldu? İlk başta değişik geldi de.
Oğlum var ya Yusuf, yemin ederim bir sen yutmadın ha.
Kanka neyini yutacağım ya? <laughs> Dayımın internetini kullanıyorum.
Ya bu şaka zaten şey ya. Komik değil bu, inandırıcı değildi. O elektrik vardı bir tane var ya, bizim Ömerler falan hepsi. <laughs> Tamam kanka, kendine iyi bak, görüşürüz, videodayım.
Evet arkadaşlar, sonda aradığımız Yusuf akıllı çıktı. Hemen anladı. Zaten kendisi de neydi bu? TYT AYT miydi? YKS sınavında ilk 100'e girdi. Yani o yüzden çocuk direkt anladı. Diğerleri küfür edenleri falan pas geçiyorum o arkadaşlarım. Evet, her neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.